Yüzümü yıkadım ama dudaklarıma dokunmadım. Ne yapıyoruz bugün?
Ha, Hayati, yazıklar olsun size be, yazıklar olsun. Sattınız koca mahalleyi sattınız. İki dakikada bütün mazinizi darmaduman ettiniz. Yok öyle arkadaş, ben öyle kolay kolay alıp satamazlar. Vay be, yapacaklar koskoca rezidansları, yüksek penceresiz binaları. Siz de mutlu olacaksınız değil mi? Aa, vay vay vay. Peki ben ne yapacağım? Ben nereye bakacağım ulan? Ha? Penceresiz evi ne yapayım ben? Sokak yoksa hayat nerede? Nereye bakacağım ben? Bana söyle Hayati.
Ya istersen sen orada sabit kal, binayı getirip senin üstüne yapsınlar <laughs> Servet abi ya. <laughs> Ya ne olacak? Bak birazcık şey yap sen. Gel imzayı at, tapunu ver, hallet şu işi, ne olacak yani?
Üçkağıtçı bunlar, üçkağıtçı, hepsi soyguncu. Ya size kendi yerinizi verecekler mi zannediyorsunuz bitince? <laughs> Atacaklar sizi İzmit taraflarında bir yerlere. Siz sonra pişman olacaksınız, pişmaniye yiyeceksiniz. Soyguncu bunlar. Beni buradan kimse çıkaramaz ulan. Söylüyorum burada, bağırıyorum. Beni buradan kimse çıkaramaz ulan.
Ee Baho neymiş şu herifler görelim bakalım.
Abi kıllanmakta haklıymışsın. Adamlar büyük vurguncu. Ali ile Cengiz diye iki tane ortak. İlk vurgunlarını iki bin ikide yapmışlar. Böyle kooperatif site gibi büyük projeler başlatıp bırakıyorlar.
Sonra tapuları alıyorlar, muhiti yıkıyorlar, araziyi de başkalarına satıyorlar. <laughs> Ulan tam Ali Cengiz oyunuymuş ha.
Aynen abi. İnsanları da alakasız yerlerdeki evlere yerleştiriyorlar. Bazen de şirketi kapatıp komple üstüne konuyorlar bütün paranın.
Basına düşmüşler mi hiç?
Yani birkaç isyan haberi var. Ama öyle sözleşmeler imzalatıyorlar ki neredeyse bir de üstüne para isteyecekler. Hani insanlar nasıl kanıyor hiç anlamadım abi.
Oğlum bu ülkede bir maketle yüz binlerce araba satıldı ya zamanında.
Abi bizim kapıya da dadanmazlar değil mi? Yani tapuyu incelemelerine izin veremeyiz.
Ben bir Şehriban Hanım'ı arayayım bakalım onlar ne yapmış.
Efendim, mahallelinin büyük bir bölümüyle anlaştık. Tapular, sözleşmeler elimizde. Teker teker gelmeye devam ediyorlar.
Güzel. Peki ben tapumu vermek istemiyorum diyen bir asterix çıktı mı?
Servet Bademci diye bir ihtiyar var. Pencereden bağırdı. Yalnız onun binasındaki çoğunluk sağlandığında bir itiraz şansı kalmayacak.
Kandemir Nevizade. Demek bu büyük konak onun. Onunla konuştunuz mu?
Muhtarın dediğine göre onlar satmaya hiç niyetli değil. Yalnız bahçe komşuları şu anda içeride imza atıyor.
Güzel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet Şehriban Hanım, sıra sizde. Çok doğru bir karar verdiniz. Buyurun. Buyurun. Bu arada evlerimiz aynı binada olsun diye de özel ricada bulundum.
İyi yapmışsınız da. Vallahi muhtar bey, ben nasıl bırakırım evcağızımı? Hiç içime sinmiyor bu iş benim.
Ay olur mu öyle şey Şehriban Hanım? Allah Allah. Lütfen böyle lüzumsuz şeylere niye takılıyorsunuz hiç anlamıyorum yani. Şehriban Hanım bana bak. Bas geç. Bas geç. Haydi.
Aa, Kandemir Bey arıyor. Efendim Kandemir Bey.
Aa, Şehriban Hanım merhaba.
Merhaba.
Siz yeni ev almak için tapuyu verdiniz mi onu soracaktım.
Ha şimdi attım imzamı işte, verdim tapuyu.
Aa, demek verdiniz. Keşke biraz daha düşünseydiniz.
Siz satmıyor musunuz evi Kandemir Bey?
Neyse sonra konuşuruz.
Kandemir Bey?
Ne oluyor ya? Bu Nevizadeler gene böyle ortalarda yoklar. Kesin bir şeyler karıştırıyorlar gene.
Abicim onlar da satmış. Biz de acele etmezsek her an bizim kapımıza dayanıp tapuyu araştırabilirler.
Ya da bütün mahallenin tapusunu alıp tüy edebilirler.
Müdahale etmezsek hem bizim tezgah ortaya çıkacak hem de mahalleli evsiz kalacak.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?